Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Malumunuz birkaç önce videomda Ramazan temizliği yapmıştık. Şimdi de Ramazan için dolap içini düzenleyelim. Yani Ramazan ayında biliyorsunuz ki çok fazla iş yapılmıyor, ağır işler. O yüzden Ramazan'a girmeden önce birkaç günde kalmışken şöyle çocukların dolabını ve benim dolabımın içini biraz düzelteyim diyorum. Zaten gördüğünüz gibi biraz karışmış renkleri falan <laughs> hepsi. Şurada birkaç tane katladım ve katlamayı bekleyen sweatshirtler falan bekliyor. Bunları da nasıl katladığımı sizlerle de paylaşmak istiyorum. O zaman hemen başlayalım. Şöyle önce bütün kazakları indiriyorum. Önce sweatshirt'ü nasıl katladığımı göstereceğim. Şöyle yatağın üstünde açıyoruz güzelce. Daha sonra kol kısımlarından şöyle içeriye doğru katlıyorum. Şu kolunu aşağıya doğru. Zaten bu katlama stilini herkes böyle yapıyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Çünkü böyle daha düzgün duruyor. Şu tam kapşonun dikiş kısmından beri katlıyorum. Şöyle duracak. Diğer tarafı da aynı şekilde. Kapşonun bitimi başlama yerinden katlıyoruz. Kapşonu şöyle içeriye doğru kapatıyoruz. Şöyle. Daha sonra düzelttikten sonra bunu da böyle kapatıyoruz. İşte burada son düzenlemelerini yapıyoruz. Yamukluğunu vesaire. Yani bu şekilde düzgün oldu. Ben böyle katlıyorum. Kapşonlar biraz <laughs> zor oluyor tabii diğer kazaklara göre vesaire. Bu da normal bir kazak. Bunda deminki gösterdiğim gibi kollarını yanlardan böyle büküyoruz. Daha sonra tek kat şöyle üstüne atıyorum. Bu şekilde dümdüz olmuş oluyor. Hepsini bu şekilde katlıyorum. Daha sonra yerleştirelim. Mesela şu elimdekiler daha ince ve bazı kazaklar da diğerlerine göre yanlardan da dar olduğu için tam eşit katlanmıyor. Bunlar daha ince kazaklar. Bunları da bir köşeye koyuyorum.
Burada daha çok işte giymediğim günlük kazaklar var. Günlükleri arkaya koyuyorum. Kazaklar bu şekilde oldu. Dediğim gibi bazı kazaklar çok daha büyük, bazıları küçük olduğu için yani bunlar daha küçük katlanıyor, bunlar daha büyük. Yani o yüzden tam orantılı olmuyor maalesef ki. Ne yazık ki ben de <laughs> ne kadar çok istesem de o şekilde olmuyor. Mesela çok küçük kazaklar var, çok dar. Onlar şu mesela yandan sürekli çıkıyor. Çok fazla içeriye katladığım zaman da bu sefer çok küçülüyor önden. Yani çok dar oluyor. Yani maksimum oluru buydu. Dediğim gibi bunlar çok yünlü. Yünlülerle bunları karıştırmayı sevmiyorum. O yüzden onlar arkada kendi düzenine göre. Bunlar da burada kendi düzenine göre. Siyahlar burada. Bu şekilde. Üst tarafta benim tişörtlerim vardı. Günlük kullandığım tişörtler. Bunlar da beyazlar. Daha açıklar bu tarafta. Daha koyular bu tarafta olacak şekilde ayarladım. <laughs> Yani en oluru gene böyle. Sürekli kullanılıyor. Yani o yüzden bugünlük bu kadar düzenleyebildim. Şimdi pantolonlar nasıl katladığımı göstereyim. Şimdi kot pantolonları da şu şekilde iki kere katlayıp böyle birleştiriyorum. Yani böyle bir görüntü oluyor. Onu da yapmak çok basit. Onu göstereyim. Şöyle iki tarafından katlıyoruz. Daha sonra şu bacak kısmından biraz içeriye. Sonra şu kot kısmını içeriye. Şurayı da biraz kapatıyorum. İçeriye doğru. Şöyle yapıyoruz. Daha sonra şunu da şöyle üzerine kapatıyoruz. Şöyle hafif düzelttikten sonra kot pantolonlarını da böyle katlıyorum. Şöyle görünüyor. Bu şekilde dolapta yerini alıyor. Akşama balık partisi.
Balığın yanına tabii ki mısır ekmeği.
Mommy. O anne. Anne, içindeki o ne?
Bu mısır unu.
Mısır mı?
Mısır unu.
Mısır mı?
Yiyecek misin sen balık?
Aa, ben
Bak. Balık.
aa.
<laughs> Yemeyecek mi? Niye?
Benim de elimde hepsini bağla, sonra açıyorum.
Tamam. Balığın yanına ne gider? Tabii ki soğan. Yine böyle vurmalı.
Ne yapıyorsun?
Efendim. Yemek yapıyorum.
Yemek mi?
Merhaba ya. El salla. <laughs> Tabii ki de soğanımızın üstüne limon. Beyza, limon sever misin?
Limon mu? Evet, limon var bana.
Limon mu vereyim?
Evet.
Yiyecek misin?
Bye bye.
Dur.
Bye.
Al.
Anne böyle değil. Böyle değil. Anne bu.
Bunu mu vereyim?
İstiyorum.
Bu çok büyük. Zaten yemeyeceksin. Biliyorum. Al. <laughs> Ya manyak.
Manyak anne.
Sensin manyak.
Sen.
Sen.
Hayır baba.
Baba mı? Tamam, baba gelince diyelim ona manyak diye. İçeride git de o zaman. Sen manyakmışsın. Demeyeceğim mi? Ne yapıyorsun? Salata yapıyoruz. Değil mi Beyza? Hı hı. Ne yapıyoruz? Ne? Salata. Sen ne yapıyorsun orada? Ekmek mi yiyorsun? Bu kadar burada yemek hazırlıyoruz biz. Sen ekmek yiyorsun. Hı hı. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel Beyza'cığım. Sırada mor lahana. Bu üçlünün salatasına bayılıyorum. Kışın vazgeçilmezi bu üçlü. Şuna bakın, renk cümbüşü.
Anne. Anne bir nerede?
Efendim anneciğim. Hı?
Erkek nerede?
Ekmek bitti aşkım.
Anne erkek nerede? Anne erkeği bilmiyorum.
Ben sakladım mı?
Ne?
Bakayım. Aman çok büyümemişsin, az büyümüşsün. Düşersin. Şimdi balığımızı çevirelim. Şimdi güzel bir soru. Yoğurtla balık yiyilir mi? Uzmanların dediğine göre balık bayat değilse yiyilir. Zehirlemez. Köy yoğurtu ben mayalıyorum.
Anne o da peki.
Efe mısır ekmeğiyle yiyecekmiş. Bu da balığımız. Şöyle bir tavalık geri kaldı. Bir tava daha pişiyor. Burada da mısır ekmeği.
İkinci günden herkese merhaba.
Herkese.
Beyza Hanım, ne yapıyorsunuz?
Telimi içeride.
Başka?
Bebek de oynuyorum.
Nerede bebeğin?
Burada.
O bebeğin olmadan kahvaltı yapamıyor musun?
Yok.
<laughs> Ne yiyorsun peki?
Bu.
Onun adı ne? Unuttun mu? Helva.
Bu.
Kahvaltısını yaptı ama birazcık daha helva atıştırmak istiyor. Tam bir helva canavarı. O kaseyi kendisi bitirebilir. O ona ait. <laughs> Çok yiyorsun aşkım. Biz de videoyu burada kapatalım. Eğer bizi buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, beğensinler değil mi Beyza? Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Öpücük de gönder. Evet, bay bay.